Şura Suresinin on birinci ve on dokuzuncu ayetlerinin özetini yapıyorduk. Cenab-ı Allah'ın isimleriyle başlayan bu sure, daha doğrusu isimlerine dikkat çekerek başlayan bu sure, isimleri üzerinden çok önemli mesajlar veriyor bize. Aslında bir hayat oluşturuyor, düzenliyor. Bir hayat yolu gösteriyor bize. Ayet on bire geldiğimizde Cenab-ı Hak ben Fatırım diyor. Fatırım. Fatih semavati vel ard. Göklerin ve yerlerin orijinal, sadece Allah tarafından yaratılması. Bir patlama, bir yarılma sonrası kainatın varoluşu. Onun sahibi benim. Komutu ben verdim. Bu işin ilki de, ortası da, sonu da benim. Hiç kimseyi yetkili kılmadım, müdahil ettirmedim. Müdahale ettirmedim. Allah'tır fatır olan. Biz hangi coğrafyada yaşıyoruz? Her zerresinde Allah'ın hükmünün, sözünün geçtiği, Allah'ın düzeninin geçerli olduğu bir coğrafyada yaşıyoruz. Vatan Allah'ın vatanıdır. Yani müminlerin vatanı. Bütün bir dünya, bütün bir evren, kainat. Fatir semavati vel ard. Gökleri ve yerleri yoktan var eden, ilk varlık emri veren Allah'tır. Sonra bizleri çifter çifter yaratmış. Komutu ilk o verdiyse, ortasında sonunda da sadece Allah'ın hükmü ve sözü geçerliyse, o zaman kainatta yaşadığımız hayatın herhangi bir kesitinde birilerine sözleri geçiyor diye bir anlam yüklemek neyin zafiyetidir? İmanın zayıf oluşundandır. Hiç kimsenin sözü geçerli değil. Fatır Allah'tır. Hiç kimse hiçbir noktada bir şeyler yaratamaz. Nitekim Allah semi'dir, Allah basirdir diyerek Cenab-ı Hak gerçek veli olduğunu üstte anlatmıştı. Veli yani benim velim. Allahu veliyyüllezine amenu. Hepimizin velisi Allah. Veli de ne aranır? Benim işimi deruhte edecek, derdest edip toparlayacak, işimi yoluna koyacak, bana bütün faydaları sağlayacak, bütün zararlardan koruyacak bir varlık, bir otoritede ne ararız bunları yapabilmesi için?
Her şeyi duyan varlık, her şeyi gören varlık, her şeyi yaratan varlık, her işe kudreti yeten varlık, her işe kudreti yeten varlık, her bir şeyi bilen varlık. Bunları ararız. Beni korumaya gücü yetmeyecekse niye benim velim olsun ki? Bana faydalı olanları bana sağlayacak gücü, ilmi yoksa, iradesi yoksa bana niye veli olsun ki? Nasıl veli olsun? Hakiki veli, velayet sahibi, sahibimiz Allah'tır ve Allah bu hasletlere sahiptir. Bir velide olması gereken özellikler bunlar. Hadis-i şeriflerde Cenab-ı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem duaya başlarken kulun Allah'la ahdinin gerçekleşmesini sağlayan bir duaya başlarken ilk ifadelerini bu ayetteki cümlelerden almış. Allahümme fatiras semavati vel ard, alimel gayb ve şehade, inni ahhadu ileyke fi hâzihil hayâtid dunya, enni eşhedü en la ilahe illa ent ve eşhedü enne Muhammeden abduke ve rasuluk diye olan o dua, o ahitte tek tek iman esaslarımız, Allah Resulüne bağlılığımız, Cenab-ı Hakk'ın ölçülerine bağlılığımız dillendiriliyor ve Allah'a diyoruz ki Ya Rabbi وَلَا تَكِلْنِ اِلَى نَفْسِي طَرْفَةَ عَيْنٍ, göz açıp kapayacak kadar bile olsa beni kendi canıma bırakma Ya Rabbi, kendi nefsime bırakma. Çünkü bu beni şerre yaklaştırır, hayırdan uzaklaştırır. Beni kendime bırakma Ya Rabbi. Bu bir ahittir, sana söz veriyorum Allah'ım diyor. Bunu ahiret gününde benim lehime tekrar açmak üzere senden temennide bulunuyorum diyor. Başlarken Allah'ı nasıl hatırlıyoruz? Fatir-i semavati vel ard, alimel gayb ve şehade. Gökler ve yerleri, bütün kainatı hiç yokken emriyle yaratan Allah'tır. İnsan neyin nesi? Arada kullandığımız araçlar, gereçler, bütün bunlar neyin nesi? İlk yaratan kudretin karşısında hiçbir şey. O zaman hiç kimse Cenab-ı Hak'la kıyaslandığı zaman bir şey anlamına gelmesin gönlümüzde. Bir şey. O hiçbir şeydir. Allah yegane şeydir. En şeydir. Tek şeydir.
Bu duayı, daha doğrusu bu ahdi yaptığımız zaman Cenab-ı Allah meleklerine diyor ki, dürün bu kağıdı ve kıyamet gününde tekrar açacaksınız. Ahdim olsun. Bu ahdiyle ben kulumu affedecek ve ona arzu ettiği cenneti vereceğim diyor. Fatir-i semavati vel ard, Es-Semi' el-Basir diye bu hasletler bizim için yine önemli yol belirleyici ilahi hasletlerdir. on ikinci ayete geldiğimizde Allah-u Teala El-Alim diye kendini tanıtır. Bunu hangi bağlamda tanıtır? Alimul gayb. Lehu makalidus semavati vel ard. Göklerin ve yerlerin bütün makletleri, makalidi, yani anahtarları, yönetimi, yürütmesi, yaşatması Allah'ın elindedir. Göklerin ve yerlerin hepsinin, bütün hazineler de dahil olmak üzere, bütün orduları da dahil olmak üzere Allah'tır onları yöneten. Emreder, melekler gelir, emreder, şeytanlar bize ordu olarak katılır. Emreder, sağımızda solumuzda cinleri katar, emreder, kendisinin hiç kimsenin bilmediği, tarif ettiği bir takım ruhları devreye sokar. Ordularıdır Allah'ın bu. Biz istediğimiz, dua ettiğimiz zaman duamızın Allah'a ulaşacağı temizlikte kalalım yeter ki. İçtiği haram, yediği haram, haram ile gıdalanmış bir vücut, o vücudun dili, o vücudun kalbi dua etse de فَاَنَّا يُسْتَجَابَ لَهُ. Buna nasıl icabet edilsin diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. Buna nasıl Allah evet desin? Adamın her yerinden haram akıyor. El-Alim, anahtarlar ve yönetim ona aittir. Her şeyi bilir. Bana ne taksim etti? Bir şey taksim etti. Taksim ettiği şey her şeyi bilenin bana takdir ettiğidir. Şikayet sitem mümine yakışmaz. Çünkü Allah el-Alim diyeceğiz, sonra bana niye bunu takdir ettin diye sitemde bulunacağız. El-Alim. Hazineler Cenab-ı Allah'ın elindedir. Bu hazinelere ulaştıran anahtar nedir? Hayatı Allah'la yaşamak manasında zikirdir değerli arkadaşlar. Zikir nedir? Hayatı Allah'la bütünleştirmek. Onunla yaşamak hayatı. Onunla bakmak, onunla dinlemek, onunla konuşmak. Yani o var olarak bakmak, o var olarak dinlemek, o var yanımda diye konuşmak, o var yanımda diye sevmek, kızmak.
Bu hayatı Allah'la yaşamaktır. Bunun adına genel anlamda zikir diyoruz. Zikir bir müminde sürekli bir haslet olursa hazinelerin anahtarlarını elde etmiş olur. Hızlı geçiyorum. Ayet on üç. Allah-u Teala şeriat belirlemiş, alim olan varlık elbette bir kural, bir nizam, bir düzen belirleyecekti. Bunun adına şeriat diyoruz. Musa ile belirlemiş, İbrahim'le belirlemiş, İsa ile belirlemiş, Muhammed Aleyhisselam'la belirlemiş. Bütün peygamberlerde bir şeriat, yani bir hayat düzeni öğretmiştir Allah. Bilen benim nasıl yaşayacağımı öğretmelidir. Benim öğretmenim beni yaratandır. Yaratan işte bir şeriat indirdi kitapla ve peygamber ile. Şeriatın ana karakterini anlatıyor o ayette. O da nedir? Birliktir. Birliktir. Fırka, kitap indikten sonra oluşan bir gerçeklik. Vahiy iner, ölçüler iner, o ölçülerle yaşamak istemeyen kervandan ayrılır. İlk neyle başladık? Adem'le başladık. Ayrılık iyilerden oldu. Müminlerden ayrıldılar birileri. Yoksa ilk topluluk mümin topluluktur. Sonra Nuh peygamber ile tekrar sıfırdan mümin bir topluluk ile dünya hayatı başladı. Ayrılık müminlerden yine koptu. Yani benim hayatımı sadece ve sadece Allah düzenleyemez diyenler, ben de varım bu işte diyenler yoldan, kervandan ayrıldılar. Onun için Aleyhisselam'ın çok ilginç bir sözü var. Sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki: El-Kur'an unzilel Kur'an faslan ve sekinetu sabran vel furkanu vaslen. Kur'an ayırmak üzere indi. Önce bir ayrılalım şöyle. Kim sahte, kim asıl bir ayıklansın. İyi kötü kim? Bunlar ayrılsın, ayrılsınlar birbirlerinden önce. Bir ayıklanma, parçalanma gerçekleşsin. Sonra sabrederseniz Allah sekineti, sükuneti, rahmeti, esenliği indirecektir. Sonra Kur'an'daki Furkan ölçülerine sıkı sıkıya tutunursanız, yani sizi siz yapan ölçülere sıkı sıkıya tutunursanız, bu da müminlerin birlik ve dirliğini sağlayacaktır.
Bakın önce ayırdı, sonra ayrılan doğru parçayı, doğru parçadan ayrılanları ayıkladı, geri kalan doğru parçayı da birbirine kenetledi. Neyle? Kur'an'daki Furkan ayetleriyle. İşte o bizim asıl suyumuzdur. Bizim asıl gıdamızdır. Asıl belirleyici ölçülerimizdir Furkan. Bu nedir derseniz çok uzağa gitmeyin. yirmi beşinci sureyi açın önünüze ve Furkan suresinin inançla başlayan bir bir ayetlerini şöyle bir okuyun. Her bir bölümünde aslında Furkan'ın ne olduğunu öğrenmiş oluruz. Ayet on beşte Cenab-ı Allah bizim vazifelerimizden bahsediyor. Burada benim Allah'a ait olarak gördüğüm en önemli haslet İnna Allaha Rabbi ve Rabbukum. Allah bizim de inanmayıp bize muhatap olan kafirlerin de Rabbidir. Allah'a iman edenler Allah'ı tekelleştiremezler. Bu yanlış olur. Tekelleştiren bizim malımız değil Allah. Herkesin Rabbidir. İşte o Rab bizden bazı vazifeler istiyor. Vazifeler sırayla şunlardır. Davet var. Önce hepimiz sorumlu insanlarız. Allah'ın kitabına, Allah'ın hayat düzenine birbirimizi çağırmak durumundayız. Bu bir. İki, bu yolda davet eden kimsenin istikameti çok önemlidir. Doğru ol, davet yap. Davet yap, onun hatırı için dosdoğru yaşa. İstikamet. Üçüncü haslet, hevaya dikkat edin. وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ. Asla Allah'ın sözü olduğu bir yerde başkalarının arzularına uyma. Heva tehlikelidir. Yeri geldiğinde onu anlatmıştım. Bir başka önemli şey, bizim çağ- kendisine çağıracağımız, çağrıyı yapacağımız konuları belirleyen bir kitap var. Biz de o kitaptan eminiz, onun müminleriyiz. Kitaptan besleneceğiz yani. Neye davet edeceğize kararı kitap verecek, nasıl davet edeceğize kararı kitap verecek, hangilerini önceleyeceğimize kararı yine kitap verecektir. Kitapla yoğun bir beraberlik isteniyor on beşinci ayette. Sonra amelde herkes artık kendi kendinedir. Evet birliğiz, tamam. Furkan bizi birledi, doğru, ama şunu iyi bilelim.
Kalabalığın salih yollu oluşu, bendeki eğrilikleri, eksiklikleri, yanlışlıkları, batıllıkları, riyakarlığı, şirki, küfrü vesaireyi falan bertaraf edemez. Lena a'maluna ve lekum a'malukum. Herkesin ameli kendinedir. Kafirleri davet ettik, gelmediler. Nihai noktada tavrımız ne olacak? Kederlenip baş dövmek değil. Ya amelleriniz size, bizim de amellerimiz bizedir. Biz rahatız. Üzülüyoruz sizin namınıza ama yapacak bir şey yok. Kararı Allah veriyor. Biz vermiyoruz. Bu rahatlıkta davranalım. Bazen çocuklarımız için olmasını istediğimiz bir vasıf, bir haslet var. Bir türlü kazandıramıyoruz. Yani bir yerde durmayı bilmeliyiz. Ve demeliyiz ki evet, Allah'ın taksimatı budur. Ahlakı tıpkı rızık gibi Allah taksim eder. Ona o kadarını layık görmüş diyecek, işin içinden çıkacağız. Sonra on yedinci ayette kitap ve mizanın inişinden bahsediyor. Burasını izah etmiştik daha önce. Kitap ve mizan, inen bize iki şey var. Bir kitap iniyor, bir de denge iniyor. Kitap önemli, yaşam ölçüleri, ama o ölçüler başı var, gövdesi var, kolu var, bacağı var, ayağı var. Bir sürü farklı hasletler, farklı öncelikler aynı kitapta derc edilmiş. Bunu ne ayıklayacak? Doğruya, hakka isabeti ne sağlayacak? Mizan sağlayacak. Bunun bizdeki karşılığı hikmettir değerli arkadaşlar. Kur'an'ı ölçülerini uyguladıkça Allah'ın bağışlayacağı bir haslettir hikmet. Biz salih oldukça hikmete ereceğiz. Lüzumsuz şeyleri konuşmadan çok sustukça hikmete ereceğiz. Haramdan içtinab ettikçe, uzak durdukça hikmete ereceğiz. Hikmete erersek öncelikler konusunda sırayı şaşırmayız. Allah hangi durumda neyi yapacağımızı tam bana ilham ederek gösterir. Kitap ve mizan önemlidir. Hakkı belirlemede, kuralları koymada, sınırları çizmede, düzeni koymada Allah-u Teala kendisini kitap indirerek ben yetkiliyim diye gösterdi. Bütün bunları Allah yapıyor. Yoksa bizi kitapsız hadi bildiğiniz gibi yaşayın derdi. Akıl verdim, tecrübe verdim. Eskiyi de bir gözden geçirin, kendinize yeni bir yol çizin. Serbestsiniz diyebilirdi. Ama Allah-u Teala kitap indirerek hayır, hayat benim düzenleyeceğimle olacak. Kimsenin bu konuda dahli yok, müdahalesinde bulundu.
on sekiz kıyamete kadar kıyamet olayı karşısında tavrınızı gözden geçirin diyor. Çünkü bazı insanlar kıyamete inanmıyor, bununla istihza ediyor, alay ediyorlar, yokmuş gibi davranıyorlar. Bazı müminler de var ama sanki yokmuş gibi bir hayat sürüyorlar. Birileri zaten öyle davranıyor, yok diye davranıyor. Birileri de sanki yokmuş gibi dünyevi, tamamen ekseni dünya olan, çıkar olan, menfaat olan, konfor olan, haz olan bir dünya hayatına yönelmişler. İşte bunlar da kıyameti unutanlardır. Buna dikkat edin diyor Allah ve en son diyor ki Allah el-latiftir, el-kavidir, el-azizdir. Lütfu bol, bağışı bol. Bin verir, bir ister. Latif o. Bir, bin verir, bir ister. Başka en ince detaylarına kadar her şeyi bilir ve size verdikleri karşısında bir sorumluluk yüklemiştir, onu ister. Allah latiftir. Onun için ayrıntı kaba hatlarıyla gördüklerimiz gibidir. Her şey ona malumdur. Her şeye nüfuz eder. Bugün bütün kafirlerin ve zalimlerin kalpleri Cenab-ı Allah'ın avucundadır, bakar ve o yönlendirir. Onun için iyi insan olmaya, iyi mümin olmaya, salih insan olmaya gayret edelim. Allah'ın kitabıyla bunu sağlamaya çalışalım. İnşallah göreceksiniz. Hem dualarımız kabul olacak, hem biz bu çizgiyle belki cihadın en büyüğünü yapmış olacağız. Savaşanlar şehit olarak kurtulmuşlardır. Geri kalanlar onlara gıpta ile bakar, Allah'ım bana da şehadet ver diye temennide bulunurlar. Allah o temenni edenlerden kılsın hepimizi. Velhamdülillahi Rabbil alemin.